Şimdi bir kısım Fenerbahçeli de diyor ki bu davalar, şimdi Sayın Başkanımızın bir de ocağın on dokuzunda ya da yirmisinde bilmiyorum başka bir dosyası var.
Başka bir dosyası var. Evet.
Bazı Fenerbahçeliler de şunu söylüyor. Kongre üyelerinden de söyleyen var. Yazılarını okuyorum çünkü. Yorumlarına da bakıyorum. Onlar da diyor ki bunlar Fenerbahçe'mizi yorar. Bunlar bizi yorar. Bunlar bizi üzer diyenler de var.
Evet.
Yani burada sen birazcık onlara bir cevabın var mı? Onların düşüncesine katılıyor musun?
Abi şöyle söyleyeyim. Camiayı yormasından ziyade bu sorunun cevabı aslında başkanda. Başkan bu iş beni yordu. Motivasyonumu kaybettim. Bir önceki günkü olmaz artık bu iş diyorsa, kafasında, kafasının bir tarafında hep bu soruşturma olacaksa, yarın başka şeylere odaklanamayacaksa, Fenerbahçe'nin selameti için gereken zaten çekilmesi olur. Ama benim gündemim Fenerbahçe. Bu işte de masum olduğuma inanıyorum. Er ya da geç bu işten aklanarak çıkacağım. Şimdi gündemim de bu değil. Zaten adli kontrol verilmiş. İmzaya da gidiyor. Yurt dışına da çıkamıyor.
Burada Sayın Başkan'ın aslında yapması gereken bir basın toplantısı değil mi? Bu dediklerini. Mesela ben Sayın Başkanımızın yerinde olsam derhal bir basın toplantısı yaparım kulübümüzde.
Evet.
Bütün medyayı çağırırım. Fenerbahçe T V'de canlı yayında verir, anlatır. Der ki böyle böyle ben seçim yok.
Abi bir
Bak çünkü her gün bir dedikodu çıkıyor hocam. Seçim ona bırak dediler.
Hı.
İşte Fenerbahçe'den o dediler. Mesela Aziz Başkan'ın ben bu işlerle hiç alakası olduğuna inanmıyorum. Hiç yok bu ucundan ucundan.
Ben de ihtimal vermiyorum. Yok hayır.
Ama her gün Aziz Yıldırım ismi de yazılıyor. O dedi, haber göndertti vesaire. Mesela bunlar yalanlanmıyor da. Başkanımız tarafından da yalanlanmıyor. Eski başkanlarımız tarafından da yalanlanmıyor.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim sana. Bu konuda bir basın toplantısı yapılması asıl Fenerbahçe yoracak olan olur. Bu konu şundan dolayı, çünkü oraya gelecek basın mensuplarının işi magazine dökeceğini sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Mesela neden?
Şimdi bu adamın özel hayatının tekrar insanların arasında konuşulmasında kime ne faydası var? Soracakları sorular belli. Ne diyecekler? sekiz numara olarak kimi transfer etmek istiyorsun Sayın Başkan?
Ama hiç konuşmadan, ama bir dakika hiç konuşmadan her gün böyle yazılması, söylenmesi daha mı iyi?
O zaman şöyle yaparsın abi. Kendin bir açıklama yaparsın.
Ha, onu diyorum işte, kendini açıklama.
Bak basın toplantısı değil ama. Kendin bir açıklama yaparsın. Dersin ki ben görevimin başındayım. Şu anda kongre gündemimizde yok. Odak noktamız Fenerbahçe. Şampiyon olmaktan başka bir düşüncemiz de yok. Suni gündemlerle bizi de meşgul etmeyin. Kendinize meşgul olmayın. Bu kadar.
Mesela Sayın Başkan, eski başkanımız gitti, ziyarete gitti. Değil mi?
Evet.
İlk çıktığı gün Sayın Başkanımızın gözaltından çıktığı zaman gitti.
Evet. Evet. Evet.
E çarşaf çarşaf ne yazıldı? Kongre kararı al, ben girmeyeceğim, sen gir, şöyle yap, böyle yap. E bunu akşam resmi site yalanladı ama o yalanlar devam ediyor hala. Her gün konuşuluyor. Bu sefer o yalanları uyduranlar işin içine Aziz Yıldırım'ı da kattılar.
Abi evet.
Şekip Mosturoğlu'nu kattılar. Yani Şekip abiyle ilgili bir haber okudum ben geçen gün.
Ne diyor?
Aziz Yıldırım demiş ki başkanlığı bırak, Şekip, Şekip Mosturoğlu'na bırak. Ya gidip alanlardan bir tanesi Şekip Mosturoğlu Sayın Başkanımızı.